Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sandalye kap oyunu oynuyoruz. Benim çok bildiğim şeyler var bu oyunda. Çok da param var. Six seven ödüyorum. Alıyorum. Bunu aldım ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir pis pip ne pip bir burada o pizza yiyor. Pizza yemeği ge- geliyor. Evet. Sanırım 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 e, oyuna başladığımızda geliyor. Dırı. Hmm. Dırı dırı. Dırı dırı dırı. Muhammed Ali. Acaba bu kim? Seçtiğim kişi bugün Muhammed Ali oluyor. Geriye üç oyun. Dırı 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 dırı. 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 Hayır, ben, ben de bak. Görmüyorum. Görmediğim halde kazandım be. Yeah. Muhammed. Muhammed gitmiyor. Muhammed elendi. dört yüz elli altı elenmiştir. Şu yakışıklığa bakın. Bak. Korktum ya. Oturdum. Video buraya kadardı. Kediyi seviyorsun.